Kombi açayım mı?
Biraz ayaklarım üşüdü olur vallahi. Açsana.
Allah Allah.
Ne oldu baba gene?
Ne oldu babacığım? Havalar soğudu. Benim ayaklarım üşüyemez mi?
Üşür kızım, niye üşüyemesin? Bizim ayağımız bir üşürdü var ya. Taş keserdi taş. Bizim koya bir kar yağardı 7 metre. Bütün evlerin üstü her yer kar. O kar 4 ay kalkmazdı. Benim teyzem köyün bir ucunda kalırdı da 4 ay o kadın orada aç mı susuz mu ne yiyor ne içiyor? Hiç bakamazdık. Soğuktan bahsetmiyorum bile. Gözümüzün üstünde böyle bir nem var ya nem. O donardı. Onu biz eritir içerdik bilmiyor musun? Yetmezdi. Sırayla hepimiz ağlardık böyle gözyaşlarımız böyle yere düşerken tıpır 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 buz olurdu. Onları alır eritir onları içerdik kızım. Çok zor geçti ya, çok.
Peki baba Mahsun Kırmızıgül'le çalışmak zor muydu?
Ne mahsunu ya?
Ay bu anlattığım bir kış değil, Mahsun Kırmızıgül filmi çünkü.
Sen geç dalganı geç, geç. Ama 20 derecenin altına düşünce de sana kombi yaktıran bünyen zayıflamış onu bil.
Ay tamam ya. Ağzım kopsun ya. Tamam. Yakmıyoruz kombi mombi. Tamam, okey. Aç bir film izleyelim be.
Ha olur. Ne izleyelim? Ha bak çok güzel bir romantik komedi filmi gelmiş. Aşka Atladık diye.
Ay de vıcık vıcık hiç çekemem ya. Şey atsana be.
Ne?
Zombiler Plaza'da. Ha eğleniriz biraz.
Hayır onu da benim şimdi midem kaldırmaz. Drama ne diyorsun? Dram.
Ben sıkılıyorum ya dram. Şey at, savaş filmi. Şu yeni geleni.
Ama şimdi onu benim kafam kaldırmaz ki Dandun.
Öf, tamam komedi aç. Herhangi bir komedi aç.
Tamam, nasıl bir komedi olsun?
Ne bileyim.
Allah Allah ya.
Ne oldu babacığım yine?
Ya Allah Allah. Hayat size güzel ha.
Bu sefer tam olarak nasıl bir şeyi kaçırdık babacığım acaba?
Kızım bizim gençliğimizde film beğenmemek mümkün mü? Kasabaya tek bir tane film gelirdi. Gider onu izlerdi. Ne koyduysa o. Minibüse doluşur giderdik. 5 kuruş yok. Bütün parayı minibüse vermişsin. Sinemacı abinin önüne gider. Yalvar yakar abi bizi içeri sok. Abi bizi içeri sok. Sokmadığı gibi bir de döyerdi. 5 metre bir sopası vardı. Onunla böyle, böyle, böyle döverdi bizi.
Yine de giderdiniz ha. Ne sinema aşkıymış bu ya.
Lan oğlum bununla biter mi? Yüz göz kan, revan, ayaklar kırık böyle sürüne sürüne. Gizli gizli içeriye girer saklanırdık. Filmi öyle izledik. Komedi filmlerinde hiç çıtımız çıkmazdı sinemacı abi bizi bulacak diye. Ben Hababam sınıfının hiçbir bölümünde giremedim.
Ya sen bizden ne istiyorsun? Ya sen zor bir çocukluk geçirdin diye biz hiçbir şeyden zevk almayalım mı? Hiçbir şeyden şikayet etmeyelim mi? Ya bir şikayet hakkımız yok. Bunu beğenmedik diyemiyor muyuz babacığım biz?
Oğlum ben siz hayatı öğrenin diye diyorum. Hayat zor yani.
Ya anlıyorum da babacığım senin bu tarif ettiğin hayatı Ömer Seyfettin yazıyor ya. Hayır, hayatınızda siz küçükken hiç mi güzel bir şey olmuyordu be adam ya?
Oluyordu oğlum, olmaz olur mu? Oluyordu tabii.
Tamam işte bize bunu anlatsana.
Tek bir mısır tanesini 8 kardeş paylaşır öyle yerdik.
Ya bu güzel bir şey mi?
Değil tabii ki, seni kandırdım. Güzel bir şey olabilir mi kızım? Hayat mücadele. Kan, ter, gözyaşıyla yoğrulmuş, yoğrulmuş, yoğrulmuş bir mücadele hayat. Azıcık ayağın kaydı mı bittin, düştün öldün, dışarısı kurtlar sofrası kızım. Aklınızı başınıza alın, hayat size güzel vallahi ya. Allah.